beş dakikalık mola mecburi. Molamı geçit törenini izlemek için kullanacağım.
Ama yoğunluk başlamak üzere ve mola için iyi bir zaman değil.
Üzgünüm, bu defa yasalar benim yanımda. Geçit törenini izleyecek ve hemencecik döneceğim.
Tamam, tamam olur. Ama on beş dakika içinde dönmezsen kovulursun.
on beş dakikaya görüşürüz.
Buna inanamıyorum.
Göreceksin, töreni izleyecek, işimden de olmayacağım.
Vay canına, yerimiz harika değil mi?
Görebilseydi böyle olacaktı tabii.
Merhaba ailem.
Senin ne işin var burada? Gloria günlük izin mi verdi yoksa?
Hayır, molama erken çıktım. Törenin tadını çıkarmak için on beş dakikam var. Ee, daha doğrusu dokuz.
Zamanlaman mükemmel. Geçit töreni başlıyor. Fış fış gazozu aracı işte geliyor. Üstünde de bayağı fış fış ve bütün gazozların kraliçesi var.
Aa, ama yavaş ve minikler. Böyle gidersek geri dönmeden önce her şeyi göremeyeceğim. Keşke töreni kafeden izlemenin bir yolu olsaydı. Hmm. Bir dakika. Boşluk. Çifte yasal boşluk. Tilly, törenin yolunu değiştireceğiz ve kafenin yanından geçecek. E, bana yardıma var mısın?
Her zaman. Öncelikle devasa lollipopumu bitirmeliyim.
Mesai başlayacak. Tamam, plan şöyle. Polis Keys barikatlarda nöbet bekliyor. Gizlice geçerek önce ilk barikatı sonra ikinci barikatı düzeltip çalıştığım sırada törenin tadını çıkarabileceğim kafeye gidebilmem için onun dikkatini dağıtmak gerekiyor. Gloria, Cricket amma havalısın. Şüphe ettiğim için üzgünüm diyecek. <laughs> Dikkat dağıtmayı başarabilir misin?
Ha.
Geçit töreni günü.
İşi bana bırak. Geçit töreniniz kutlu olsun. Rica etsem nişanlımla benim fotoğrafımızı çekebilir misiniz? Ve büyüleyici birisi. Öyle değil mi? Çok yakışıklı.
Aa, şey, <laughs> elbette öyle. Ne kadar iyi bir çift olmuşsunuz siz.
Teşekkür ederim. Birlikte kaçtık ve eve geri dönemeyiz.
Aa.
Şu anda da balayındayız.
<laughs>
Harika değil mi?
Aa, vay canına.
Güzel yanımdan çekin lütfen. Aa.
<laughs>
Çektim. Fotoğraflar harika çıkacak e, hanımefendi. Hanımefendi, makinenizi unuttunuz ama. E, hanımefendi, beyefendi, beyefendi. Ah, aşk çok gizemli bir şey. Ah, ah, işte geliyorlar. Pekala, dinleyin bu tarafa, bu tarafa.
Her şey tıkırında. Bu barikatı çektiğimizde başarmış olacağız.
Olamaz. Barikatlarım. Durduramadıkları tek şey ben oldum. <laughs>